Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Squid Game'in oyununu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar oyun App Store ve Play Store'de Squid Game yazarsanız çok oyuncu olarak çıkıyor. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar video geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayalım.
Oyuncuların dikkatine.
Evet, burada bekliyoruz, oyuncular gelecek.
Sıradaki oyun belirlendi.
Çamur bulamacı, evet.
Tüm oyunculara coşkulu katılımları için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar burada yeşil ışık, kırmızı ışık oyununu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım.
셋, 둘, 하나, 시작! 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Arkadaşlar burada aynı.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Evet arkadaşlar, oyunu geçtik.
Oyuncu G.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Burada kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu oynadık.
꽃이 피었습니다.
Aynı gerçek gibi, ya gerçek oyundaki gibi.
Sıradaki oyunu memnuniyetle duyururuz.
Ama birazcık şey gibi, bak açık alanı da var. Çok iyi bir şey. Evet, para miktarımız kırk üç bin.
Sıradaki oyun belirlendi.
Arkadaşlar bu oyunu ben biliyorum.
Oyuncuların dikkatine. Güvenlik kameraları güvenliğiniz için konmuştur.
Hadi bakalım. Başla.
셋, 둘, 하나, 시작!
Abi ne oldu? Çok güzel geçiyoruz. Ya abi ne yapıyorsun sen? Ya abi. Arkadaşlar ben bu oyunda birinci olacaksam olmalıyım. Ya abicim. Zıplasana ya. Ya bak ya. Ya bak. Çok güzel. Öldük öldük. Evet. Geçtik. Üçüncüyüz arkadaşlar. Gelen var mı? Şöyle bakalım. Ha geliyor. Saniye var. Çok güzel geçtik. yedi kişiyle devam edelim. Gelmeyin abi. Gelmeyin abi.
Evet, yedi kişiyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Sıradaki oyuna davet edildiğinizi memnuniyetle duyururuz.
Hadi bakalım hangi oyun çıkacak. Paramız doksan üç bin.
Sıradaki oyun belirlendi. Yönetim kurulu havuza girmenin yasak olduğunu önemli hatırlatır.
셋, 둘, 하나, 시작!
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 벽을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링가링가링가리 링가링가링가링가링가리 소리 소리 모두 다 함께 즐겁게 뛰어봅시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 벽을 치면서 노래를 부르며 랄랄라 즐겁게 춤추자. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링가링가링가리 링가링가링가링가링가리 소리 소리 모두 다 함께 즐겁게 뛰어봅시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 둥글게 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 빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 즐겁게 춤추자.
doksan bin, doksan beş bin buçukla para ödülünü kazandık. Ve bizi tebrik etti yönetici.
Tebrikler oyuncu. Kazandı.
Kazandık. Mükemmel para ödülümüz bizim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda kazandık. Ama bazen de kaybedebiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.